Merhaba, ben Profesör Doktor Alper Ağca. Katarakt cerrahisiyle uğraşıyorum. Katarakt cerrahisinde yaptığımız iş göz içindeki merceği çıkarıp yerine yapay bir mercek yerleştirmek. Bu yapay merceklerin çeşitli açılardan önem verdiğimiz özellikleri var. Bunlardan bir tanesi de merceğin kenar tasarımı. Kenar tasarımı iki şekilde görmeyi etkileyebiliyor. Bir, ışık saçılmalarını etkileyebiliyor. İkincisi, merceğin arkasında zamanla P C O dediğimiz bir lekelenme gelişmesine sebep olabiliyor. Farklı göz içi lens modelleri, markaları bu kenar tasarımı açısından farklı özellikler sergiliyor. Clareon veya PanOptix Clareon dediğimiz bizim sıklıkla kullandığımız merceklerde bu kenar tasarımı hem merceğin uzun dönemde arkasının lekelenmesini etkileyecek hem de ışık saçılmalarını minimuma indirecek şekilde özel olarak dizayn edilmiş. Dolayısıyla görme performansı, konforu oldukça yüksek. Bu nedenle de genellikle Clareon model lensleri tercih ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.